Fethiye'de moda tasarımcısı Şahin Damar'ın tasarladığı yüz metre kuyruğu olan kırmızı gelinlik manken Vilma Elles ile tanıtıldı. Manken Vilma Elles giydiği gelinlikle Beşkaza meydanına geldi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ve Sevgililer Günü dolayısıyla yüz metre kuyruğu olan kırmızı gelinliğin satışından elde edilecek gelir depremzede çocuklara bağışlanacak.
Onun için e, her şeyle sevgiyle başla, her şeyle sevgiyle bitmeli. Onun için e, bu kuyruğu keşke sonsuz olsa, <laughs> bütün dünya sarsa, bu sevgi, bu aşktır. O zaman e, hepimiz, hepimiz için her şey yeterli olur.